Merhaba arkadaşlar. Yapay zeka videoları dünyayı ele geçiriyor. Şöyle bir şeyden buna dönüşmek sadece birkaç ay aldı. Görünüşe göre insanların neredeyse %40'ı bir görselin yapay zeka tarafından mı oluşturulduğunu yoksa gerçek mi olduğunu ayırt edemiyor. İşte bu yüzden yapay zeka videolarıyla gerçek videoları ayırt edebilecek misiniz diye test etmek için bu quiz'i hazırladım. Kolay, orta, zor ve imkansız. Kolay bir soruyla başlayıp yavaş yavaş öyle zor videolara geçeceğiz ki gerçeklikten şüphe etmeye başlayacaksınız. Testte toplamda 68 video karşılaştırması var. Yorumlarda kaç tanesini doğru bildiğinizi paylaşmayı unutmayın. Ama başlamadan önce Akıl Küpü'nün harika bir duyurusu var. Çekiliş zamanı. Son videomuza yorum yazan birkaç şanslı izleyiciyi seçtik. Bir sonraki videoda adının geçmesini ister misin? O zaman hemen yorumlarını bırak. Şimdi abone ol ve neler yapabileceğini göster. Hadi kolay seviyeyle başlayalım. Hangi köpek grubu yapay zeka? Soldaki, bravo. Hangi köpek yapay zeka videosu? Pomeranian mı yoksa Dalmaçyalı mı? Dalmaçyalı, harikasın. Teknelerden hangisi yapay zeka? Tabii ki soldaki tekne. Hangi şantiye alanı gerçek değil? Soldaki, bravo sana. Hadi devam edelim. Hangi karakter yapay zeka ile yapılmıştır? Soldaki karakter. Hangi domuz yapay zeka ile üretilmiştir? Sağdaki, harikasın. Hangisi sergi gerçek değil? Soldaki, resmen her detayı yakalıyorsun. Hangi pazar yapay zeka ürünüdür? Soldaki pazar.
Hangisi yapay zeka ile oluşturulmuştur? Sağdaki, süpersin. Hadi devam. Hangisi sahne gerçek değil? Soldaki, gerçek ve yapay arasındaki farkı görmek senin işin, bravo. Hangisi köpek videosu yapay zeka ile yapılmıştır? Soldaki video. Sen bu işte profesyonelsin. Hangi hayvan gerçek değil? Sağdaki hayvan. Harikasın. Hangisi video gerçek değil? Soldaki. İşte orada. Hangi video yapay zeka?
Soldaki video, resmen Sherlock Holmes gibisin, bravo. Hangi Dalmaçyalı gerçek değil? Soldaki, görüyorsun işte. Tebrikler, devam edelim. Hangisi yapay zeka ile oluşturulmuştur? Sağdaki, inanılmazsın. Hangisi gerçek değil? Sağdaki, muhteşem bir gözlem. Hangi köpek yapay zeka ürünüdür? Soldaki köpek. İşte bu, gözlerin resmen lazer gibi çalışıyor. Hangisi yapay zeka? Sağdaki, süper. Yapay zekayı hemen yakaladın. Sıradaki zorluğa geçelim. Hangi göz gerçek değil? Soldaki, bravo. Hadi şimdi orta seviyeye bakalım. Hangi festival yapay zeka tarafından oluşturulmuştur? Soldaki, bravo. Sıradaki soruya geçelim. Hangi manzara gerçek değil? Soldaki, harika bir seçim. Hadi bir sonraki zorluğa bakalım. Hangi görüntü yapay zeka? Soldaki. Hadi devam edelim. Hangi zürafa yapay zeka? Sağdaki, muhteşem. Hadi diğer soruya geçelim. Hangi kedi gerçek değil? Sağdaki. İşte bu. Tebrikler. Hadi bakalım sırada ne var? Hangi görüntü yapay zeka ürünüdür? Soldaki. Bravo. Devam edelim. Hangi kedi gerçek değil? Soldaki. Süpersin. Hangisi yapay zeka? Soldaki. Gerçek olmayanı hemen yakaladın.
Hangi tavşan gerçek değil?
Sağdaki. Harikasın. Devam edelim. Hangi Minecraft yapay zeka? Soldaki. Bravo. Hangi formüla bir gerçek değil? Soldaki. Şampiyonluğu kaptın. Hangi tilki yapay zeka ürünü? Sağdaki. İşte bu. Hangi denizaltı görüntüsü gerçek olamaz? Soldaki, harika bir buluş. Hangisi gerçeklikten uzak? Soldaki muhteşem seçim, bravo. Hangi kedi yapay zeka ile oluşturulmuştur? Sağdaki. Yapay zekanın sanat eserlerini hemen yakaladın. Harikasın. Hangi tırtıl gerçek değil? Sağdaki. Kesinlikle. Hangi tatlı köpek gerçek değil?
Soldaki tatlı ama yapay. Hangi ortam yapay zeka? Sağdaki muhteşem bir gözlem. Hangi kedi gerçek değil? Soldaki harikasın. Hangi yengeç yapay zeka? Sağdaki bravo. Hangi kaplumbağa gerçek olamaz? Sağdaki muhteşem. Zor seviyeye geldik. Hangi manzara gerçek değil? Soldaki işte bu. Sen tam bir gerçeklik avcısısın. Hadi devam edelim. Hangisi gerçeklikten uzak? Sağdaki muhteşem bir gözlem. Bravo. Hangisi yapay zeka videosu? Soldaki. Sen bu işi çözmüşsün. Tebrikler. Hangi mamut yapay zeka ürünüdür? Sağdaki buz devrinden kalma bir mamut. Hangisi gerçek olamaz? Soldaki. Bravo. İçeceklerden hangisi gerçek değil? Soldaki. Tebrikler. Su kaplumbağalarından hangisi sahte? Sağdaki. İşte bu.
Hangi mutfak yapay zeka ürünüdür? Soldaki muhteşem bir tespit. Hangi kadın gerçek değil? Soldaki gözlerinden bir şey kaçmaz. Bu kadın yapay zekanın eseri. Hangi köpek yapay zeka ile oluşturulmuştur? Sağdaki bu tatlı köpek aslında gerçek değilmiş. Hangi ev gerçek olamaz? Sağdaki, sen bu işi biliyorsun, bu ev hayal gücünün ürünü. Hangi karınca topluluğu yapay zeka ürünüdür? Soldaki, bravo. Hangi araç gerçek değil? Soldaki, harikasın. Bu araç tamamen yapay bir tasarım. Hangi havalı köpek yapay zeka videosudur? Soldaki, bravo sana. Hangi gece sürüşü gerçek değildir? Sağdaki, tebrikler. Hangi hayvan gerçek değildir?
Sağdaki muhteşem, bu hayvan gerçek değil. Hangi arı gerçek olamaz? Sağdaki, işte bu, sen tam bir yapay zeka uzmanısın. Şimdi imkansız seviyeye geldik. Hangisi yapay zeka ürünüdür? Sağdaki, bravo.
Hangisi gerçeklikten uzaktır? Soldaki, tebrikler, harikasın. Hangi göz gerçek olamaz? Soldaki, yapay bir göz yakaladın. Devam ediyoruz. Hangi görüntü yapay zeka videosudur? Sağdaki, muhteşem bir tespit. Yapay zekanın dokunuşunu hemen fark ettin. Hangi manzara gerçek değildir? Sağdaki, harikasın. Hangi iguana gerçek olamaz? Soldaki, harika bir tespit. Hangi maymun yapay zeka ürünüdür? Soldaki, tebrikler, devam edelim. Hangi havalı kedi gerçek değildir? Sağdaki, muhteşemsin. Bu tatlı kedi tamamen yapay zekanın işi. Hangi manzara yapay zeka ile oluşturulmuştur? Soldaki, bravo. Bu manzara tamamen dijital bir şaheser. Harika gidiyorsun. Son sorudayız. Hangi adam gerçek olamaz? Soldaki. İşte bu adam gerçek değil ama sen gerçekten mükemmelsin. Peki kaç tanesini doğru bildin? Seni kandırmayı başarabildim mi? Yoksa tüm testi geçtin mi? Her halükarda bu videoyu izlediğin için çok teşekkürler. Eğer buraya kadar izlediysen lütfen bu videoyu beğenmeyi unutma ve hala abone olmadıysan hemen abone ol. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.